Merhaba arkadaşlar. Benim şu küçüklük eski çektiğim Vine'ları geri istiyorsanız çekebilirim. Yani yorumları ben açacağı yani açamıyorum. Yani açıyorum ama geri kapanıyor kendiliğinden, nasıl oluyorsa bilmiyorum ben de. Arkadaşlar maalesef arabalı Vine'ımızı çekemiyoruz. Çünkü akülü araba artık bana küçük geliyor yani. Bebek değilik artık yani. Büyüdük. O zaman ikinci sınıftık falan. Şimdi 5-6'ya geçeceğiz. Neyse. Ya biz arabasız Vine'ları çekerim ben. Eğer eski Vine'larımı istiyorsanız çekerim arkadaşlar. Yani yorumları açabilirsem yazın. Tamam mı arkadaşlar? Yani arabalı Vine'larımı çekemem. Kusura bakmayın. O kadar heyecanlı çekemem. Neyse, yine de size kalmış. Görüşmek üzere. Bay bay.